Merhaba arkadaşlar, Aktarcı Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cansu Hanım, uyuz hastalığı gibi salgınlarda neler yapabiliriz? Konu hakkında bilgilerini paylaşacak. Bu kanalda sadece araştırmalarımızı ve bilgilerimizi paylaşıyoruz. Bu bir tavsiye değildir. Sözü Cansu Hanım'ın kendisine bırakıyorum, iyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, uyuz, akarların, çoğunlukla gözle görülemeyen, küçük böceklerin sebep olduğu bir hastalıktır. Uyuz böceği, deriden deriye bulaşıcı bir hastalıktır. Deriyi ısırıp, yumurtalarını bırakır ve vücuda yayılması bu şekilde başlar. Uyuz böceği yastık, çarşaf, elbise gibi alanlarda 2 ya da 3 gün kadar yaşar. Ama deri üzerinde 4 ila 8 hafta kadar yaşayabilirler. Bu süre içinde, her gün, yumurtalarını ve dışkılarını bırakır. Bu da maalesef, hızlı yayılmasına neden olur. Uyuz hastalığını, çabuk geçirmek önemlidir. Çünkü, bazen 1 ya da 2 yıl boyunca, bu hastalıkla mücadele eden aileler vardır. Peki bu uyuz hastalığından nasıl kurtulabiliriz?
Uyuz hastalığı için öncelikle, banyoda veya ellerimizi yıkamak için kükürtlü sabun kullanabiliriz. Eğer aynı ev içinde herkeste mevcutsa bu hastalık, bulaşıcı özelliği olduğu için herkesin kendine ait sabununun olması gerekir. Havlu, bornoz gibi eşyaların kişinin şahsına özel olması gerekir. Ortak kullanımlardan kaçınılmalıdır. Yastık kılıfı, çarşaf ve günlük giydiğimiz kıyafetlerin her gün mutlaka değişmesi gerekir. Bunlara dikkat ederken şu kürü uygulayabiliriz.
Aşkın Bey'in de belirtmiş olduğu gibi, birinci madde, banyoda veya ellerimizi mutlaka kükürtlü sabun ile yıkamalıyız. İkinci madde olarak, 2 litre su içine, yarım litre kadar elma veya üzüm sirkesi koyulur. Aynı karışımın içine, 1 adet çay ağacı yağı, 1 adet kekik yağı, 1 adet nane yağı koyup, sprey bir şişe içine doldurulur. Bu hazırlanan karışım, sabah ve akşam olmak üzere, günde 2 defa, tüm vücuda, sprey şişe ile sıkılıp, deriye nüfuz etmesi sağlanır. Bu karışıma, en az 15 gün veya 1 ay kadar devam etmek gerekir. Hastalık bulaşma derecesine göre, bu süre, uzayıp kısalabilir. Sağlıcakla kalın, bizi takipte kalın.
Abone olup destek vermeyi lütfen unutmayın. İkra Lokman Hekim katkılarıyla, Pursaklar, Ankara.